Modern bilimin yaşamın kökenine dayandırdığı olay büyük patlamadır. Bu olay esnasında oluşan hidrojen elementi Betelgeuse ya da Güneş gibi ya da onlardan daha büyük olan yıldızların merkezinde üretilir ve evrenin her noktasına dağılır. Bildiğiniz gibi bir hidrojen atomuyla iki oksijen atomunun bir araya gelmesiyle su molekülleri oluşur. Yapılan incelemeler ve bilimsel veriler insan vücudunun %70'inin sudan oluştuğunu vurgulamaktadır. Bu nedenle insan bedeninin su olmadan yaşamını sürdürmesi imkansızdır. İnsanların gün içinde tükettikleri su oldukça sıradan bir ihtiyaç gibi görünse de aslında nefes almaktan sonra duydukları en temel ihtiyaçtır. Peki ya su olmasaydı? Bu aslında sözel olarak ifadesi basit ama sonucu korkunç felaketlerin başlangıcı bir durumdur. Su olmayan bir dünyada kuraklık hakim olduğu için hiçbir canlı hayatta kalamazdı. Evet, yanlış duymadınız. Virüs ve bakteriler dışında hiçbir canlı. Bazı hayvanların doğrudan olarak suyla çok alakası olmayabilir. Ancak beslendikleri bitkiler ya da eklem bacaklılar veya memeliler su olmadan yaşayamayacakları için suya dolaylı olarak ihtiyaç duymayan canlılar da yaşayamayacaktır. İnsan vücudu ise en fazla 3 ila 7 gün arası hiçbir şekilde su olmadan yaşamayı sürdürebilir. Fakat daha fazlasına dayanamaz. Yani su olmadan karbon döngülü bir yaşam imkansıza yakındır. Sadece hidrojen ve oksijen elementinden oluşan bu birleşiğin ne kadar önemli olduğuna bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz. İçinde bulunduğumuz evimiz dünyanın da 4'te 3'ünün sudan oluştuğu görülmektedir. Ormanlardan okyanuslara, okyanuslardan gökyüzüne dünyanın her yerinde suya ihtiyaç vardır. Hatta çölde bile az da olsa su bulunur. Mesela Sahra Çölü 5000 yıl öncesine kadar ormanlarla ve tatlı su gölleriyle kaplıydı. İnsanlığın başka gezegenlere gidip kolonileşebilmesi için de mutlaka suya ihtiyacı vardır. Bilim insanları dünya dışı yaşam arayışlarında en büyük kanıtlardan biri olarak suyu görmektedirler. Karbon döngülü yaşamın yapı taşlarından biri olan su, eğer başka bir gezegende ya da cüce gezegende bulunursa bulunduğu yerde aynı zamanda da bir yaşam izi olabilir. Bilim insanları evrende yalnız olup olmadığımızı anlamak için yaşamın devamlılığını sağlayan suyun izlerini aramaya devam ediyorlar ve güneş sisteminin içerisinde olan bazı cüce gezegenlerde suya dair izlere rastlandı ve bazılarında kesin olarak su bulundu. Şimdi bu cüce gezegenlere dünyaya en yakın olandan başlayıp en uzak olana doğru inceleyelim. Cüce gezegen Ceres. Mars ile Jüpiter arasında yer alan Ceres, yüzeyindeki kraterler içerisinde su barındırıyor. Bununla birlikte gezegenin boyutu son derece ufak ve su katı ve gaz haliyle bulunuyor. Bilim insanları henüz üzerinde yaşam barındırdığına dair net bir bulgu bulamadılar. Ceres, dünyaya en yakın, üzerinde su barındıran gök cismi özelliğini taşıyor. Ceres yaklaşık Arjantin büyüklüğünde ve Güneş'e uzaklığı ise 418 milyon 880 bin kilometredir. Jüpiter'in uydusu Neimate.
Gaz devi Jüpiter'in bir diğer uydusu olan Makemake, buzul ve su katmanlardan oluşan yüzeyi ile biliniyor. Yani cismin yüzeyinde buzul, altında okyanus ve farklı buzul ve okyanus tabakaları mevcut. Plüton ve Merkür'den daha büyük olan Makemake, maalesef çalışmalara göre yaşam barındırma ihtimali çok düşük bir yer. Jüpiter'in uydusu Callisto. Yüzeyindeki kraterlerle dolu buz tabakasının altında 10 kilometre derinliğinde okyanus barındıran Callisto, maalesef yaşam ihtimalinin düşük olduğu bir yer. Aynı zamanda güneş sistemindeki en çok kratere sahip olan cisimdir. Jüpiter'in uydusu Enceladus. Enceladus'un yüzeyindeki buzul tabakasının altında derin bir okyanus, okyanus tabanında da termal enerjinin çıkış noktası olan bacalar vardır. Benzer yapılar dünya sularının da tabanında bulunuyor. Hatta gezegenimizdeki yaşamın ilk oluştuğu yerler de bu bacalar etrafındaki ılık sular. Enceladus'ta tek hücreli basit canlıların olduğundan şüphe ediliyor. Satürn'ün uydusu Titan. Titan'ın yüzeyinde göller ve üzerlerinde yüzen buzullarla dolu olan noktalar bulunuyor. Aynı zamanda yer altında gizlenmiş bir okyanusa da sahip. Potansiyel yaşamın izlerini okyanusta olmasa da yüzeyindeki göllerde rastlayabiliriz. Ayrıca uyduda yoğun bir şekilde devam eden metan yağmurları da mevcut. Neptün'ün uydusu Triton. Evet, garip bir cüce gezegen daha. Triton, lavlar ve buzulların aynı anda bulunabildiği ender gök cisimlerinden biridir. Triton'da bir okyanusun bulunduğuna dair net bir kanıt olmasa da lavların varlığı yüzeyindeki buzulların sıvı halde dönüştüğü su birikintisi çıkarımını mümkün kılıyor. Cüce gezegen Plüton. Yüzeyinde devasa kanyonların varlığından emin olduğumuz Plüton'da aynı zamanda bir okyanusa sahip olduğuna dair güçlü kanıtlar barındırıyor. Yine söz konusu okyanus düşük sıcaklık koşullarından dolayı yüzeyin altında yer alıyor olabilir. New Horizons uzay aracı yüzeyindeki su buzullarının yoğunluklarını haritalandırmayı başarmıştı. Evrenin başka bir köşesinde tekrar görüşmek dileğiyle.